Herkese merhabalar arkadaşlar. İlk defa bir kol böreği yapacağım sizlere. İyi seyirler. Evet, önce unumuzu alıyoruz kasemize. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve suyumuzu da ilave edip yoğurmaya başlıyoruz. Evet, elimizle yoğurmaya başladık arkadaşlar hamurumuzu. Güzel bir kıvam hale gelesiye kadar. Şimdi tezgahımızı alacağız. Hamurumuzu tezgahta güzel homojen bir şekilde getiresiye kadar yoğuracağız. Evet, yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu ne kadar iyi yoğurursak o kadar güzel olur. Hamurumuz güzel bir hale geldi. Yumuşacık. Arkadaşlar, iyice yoğurduk. Hazırdır. Evet, hamurumuzu yuvarladık. Şimdi parçalara ayıracağız. 4 parça olacak. 2, 3, 4. Hamurlarımızı 4 eşit parçaya iyice yuvarlıyoruz. Sonra 2 parçaya daha böleceğiz. Güzel beze yapalım ki yuvarlayalım. Güzel sonuç çıksın. Aldığımız bezeleri iki eşit parçaya tekrar bölüyoruz. Evet. Evet, onları şöyle bir yağ batırıyoruz. Tezgaha bir yağ koyduk. Ona şöyle batırıp biraz açıyoruz. İçine yağ koyup üst üste kapatacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle.
Açtığımız bezelerin içine tereyağımızı koyuyoruz. Tereyağını koyup içine yayıp arkadaş şöyle üst üste kapatıyoruz. Üst üste iyice kapatalım ki kenarlarına şöyle birleştirelim. Dışına taşmasın. Taşarsa sorun yaşarız. Evet. Evet, şimdi hazır oldu. Şimdi yağladığımız tepsinin üzerine alıyoruz.
Yes.
Evet, açtığımız hamurların üzerine hava almayacak, kurumayacak şekilde poşet örtüyoruz. Ve bir saat bekletiyoruz. 2 saatte bekletebilirsiniz. Yumuşak, güzel bir hamur açmak için. Evet arkadaşlar, önceden erittiğim, kavurdum. Hamurdan sonra şimdi kıymamın içine soğan koyacağım. İçine hazırlıyoruz böreğimizin. Kol böreğini. Bir tane soğanı ince ince doğradım. İkisini beraber kavurup çok fazla kavurmayacağız. Çok da az kavurmayacağız. Şimdi kapatıp sonra baharatlarını koyacağız. Şimdi kapağını açıyoruz. Kıymamızın bir fiske tuz atıyoruz. Bir fiske de karabiber. Ve karıştırıyoruz. Artık kıymamız olmuştur. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Açmaya başladık. Şimdi incecik uzadı uzadı açacağız. İnşallah utandırmayız. İlk defa açıyorum. Yırtılma olabilir. Artık. Evet, incecik açacağız böreğimizi.
Kusura bakmayın, ilk defa açıyorum. İlk defa açtığım için çok heyecanlıyım. Kol böreğini. Evet. Kenarlar kalın olmayacak değil mi? Evet. İkiye katlıyoruz ön tarafını arkadaşlar. Şimdi içimizi koyacağız. Şimdi şöyle bir. Evet. Önce kıymalı içimizi yapıyoruz. Hadi kapatayım. Tamam. Hadi. İlk tarifim ilk olunca, kol böreğim olunca kusurlarım varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Güzel oldu. Evet. Şimdi kapatıyorum. Evet. İlki hazır arkadaşlar. Tepsimize koyacağız. Arkadaşlar, böreklerimiz hazırdır fırına vermeye. Evet arkadaşlar, çıtırtısını da duydunuz böreklerimizin. Piştiler. Şimdi size içini göstereceğim. Güzel piştiğini. Evet. Çıtır çıtır. Çok güzel oldu. Üstü de gayet iyi pişti. Evet, bu peynirli böreğimizdi. Şimdi kıymalı olanı göstereceğim size.
Evet, çıtır çıtır. Çok güzel oldu. Evet. İçi de gayet güzel pişti. Mükemmel oldu. Kol böreğimiz. Yiyenlere ve sevenlere afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Bir tarifin daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.